Seni benim sevdiğim gibi seven bulamazsın dedim. Dedim ona ama ne sözlerimize inandırabildik ne hayallerimize. Ama sen ne yaptın? Ciğeri beş para etmez bir herif için bütün hayallerimizi mahvettin. Her şeyi kirlettin.
Ben sana ihanet etmedim.
Ben sana bakmaya kıyamazdım lan. Ölümüne sevmiştim seni. Saçının tek bir teli bile dünyalara değerdi.